Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, hazır Tesla indirimini yapmışken, geliştirilmiş otopilot revaçtayken onun standart otopilottan farkları ve ilave kattığı aslında aracın standardında olmayan özellikleri anlatmaya çalışacağım. Bununla ilgili çok fazla soru gelecektir. Hazır indirime girmişken gelmeye de başladı. Ee, hepsini tek bir videoya sığdıramam muhtemelen. Otomatik park, Summon, e, otomatik parkın hem dikey hem paralel kısmını göstermek lazım. Ve yola çıkıp bir yol testinde gelişmiş, geliştirilmiş otopilot standart otopilota göre ne farklar katıyor, hani hangi yollarda çalışıyor onları göstermek lazım. Bunların tamamını tek bir videoya sığdırabileceğimi düşünmüyorum. O yüzden otomatik parkla başlayalım. Aslında geliştirilmiş otopilotun kattığı en büyük katma değer, e, şu an en aktif kullanılanı, yani en layıkıyla hizmet edeni diyebiliriz. Ya çünkü Summon çok e, kısıtlı bir alanda kullanımı. Bana göre, bu benim kişisel fikrim, otoyoldaki yani kattıkları, ekstra ilave ettikleri olmasa da olur. Ama otomatik park da aslında olmasa olur tecrübeli bir kullanıcı için ama aslında güzel. Evet, başlayalım. Şimdi otopark hayli karanlık. Ee, karanlık olması daha iyi. En azından kifayetini daha iyi göreceğiz. Şimdi ben bu GoPro camda takılı, sesi telefondan versem, çünkü bazen GoPro'yu dışarıya e, kolay görün diye, aracın en azından manevralarını görün diye. Çünkü bu içinden tamamı seçilmeyecektir muhtemelen. Dışarıya da almaya çalışacağım. O yüzden telefondan da en azından sesimizi alacak bir kayıt başlatalım. Evet arkadaşlar, öncelikle otomatik park, park yerlerini nasıl görüyor? Yani karanlıkta bile görüyorsunuz otopark aslında ne kadar karanlık. Arabanın farları aydınlatıyor ama e, arabanın farlarının aydınlattığı kısım hariç epey bir karanlık. Şimdi öncelikle otomatik parkın boş park yerlerini görmesi için hızımızın on üç kilometrenin altında olması lazım. Üstündeyken görmez. Şu an o yüzden bilerek yavaş gidelim. Bakın şuralarda park yerleri boş. bir, iki, buralarda üç görmeye başladı. Bakın şu karşıda bir tane var. Onu görecek. Ama ben hızı arttırayım biraz. Bakın görmeyi bıraktı. Tekrardan yavaşlayayım. Hop, tekrardan park yerlerini yakalamaya başladı. Bunu bazen e, atlayabiliyor arkadaşlar. Hani geliştirilmiş otopilotu yeni satın alıyorlar. Benim arabam görmüyor boş park yerlerini. Hızlı gidiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden görmüyor. Yoksa hani karanlıkta bile e, çok çok başarılı. Yani tabii zifiri karanlık bir otoparktan bahsetmiyorum. Hani hiç göz gözü görmeyecek şekilde olan bir karanlıktan. Ama bir standart bir otopark karanlığı için diyebilirim. Oldukça başarılı. Şimdi buradan tekrardan manevra yapalım. Kendi çıktığım yere gideceğim. Burada işte manevra yaparak size park slotlarını nasıl gördüğünü göstermeye çalıştım. Hop, otoparka arkadan bir amcamız geldi.
Şuradan kameranın kadrajından bakalım. Evet, kamera görüyor. Şu karşıda B sıfır üç yazan yere gireceğiz. Şimdi bizim orası karanlıkta kaldığı için Tesla Vision öncelikle görmeyecek orayı. Park slotunu. Şu mesela şurada bir tane görüyor. Bu bizim e, yanımızdaki. Bizimki değil. Bunu göstermek için ben, ben aşina olduğum için artık şey yapıyorum. Bakın geri vitese takacağım. Hani geri vites lambası ve fren lambası birlikte aydınlatınca bizim çıktığımız yeri de görüyor. Yani şuradan şöyle bakın. Aşağı yukarı her açıdan göstermeye çalışayım. Tam şurası P yazan benim zaten bastığım bizim çıktığımız yer. Bunun çalışması için arkadaşlar kapı, yani söylemeye gerek yok aslında. Kapıların hepsinin kapalı olması lazım. Emniyet kemerinin takılı olması lazım. Değilse çalışmaz. Bastık. Otomatik park başladı. Frene basarsam ya da direksiyon manevrasını ben yaparsam otomatik park devreden çıkar arkadaşlar. Şu an o yüzden hiçbir pedalı da basmıyorum. Sadece gözlemliyorum onu. Zaten o çizdiği mavi kutunun içine milimi milimine giriyor. Yani çok istisna oluyor. Ben buraya girerdim deyip de vazgeçtiği olmuyormuş dediği belki yüz denememde bir kere denk geldi. Park tamamlandı dedi. El frenini kendisi çekti. Parka aldı. Hani park vitesini aldı. Kullanıcıya sadece kapıyı açıp çıkmak kaldı. Yani sadece başlatırken tamam buraya park et diye basıyorsunuz. Sonrası yok. Evet, şimdi daha dar bir yeri deneyelim. Burası geniş. Şu gözüküyor mu bakalım. Ben size bu sabit kameramızı tavandan alalım. Onu dışarıya bir yere sabitleyeceğim şimdi sizin için. Hop. Şöyle bakın arkadaşlar, burası ideal gibi. Hani şu kolonla çizgi arası aşağı yukarı bir Tesla'nın park edebileceği bir yer kadar diyebiliriz. Şöyle geriye dönüp kameramızı şuraya sabitleyelim. Evet arkadaşlar, dış kameramızı taktık. Şu karşıdaki alana gireceğiz. Neredeyse bir Tesla'nın hemen hemen silme gireceği bir yer kadar orası. Ben bir yandan telefonun içinden hem anlatacağım hem arabadaki durumu göstereceğim. Kameramız zaten dışarıdan çekimini yapıyor. Arabamız D vitesinde ve biz çıkalım. Şimdi orası hayli karanlık bir yer. Hani bu biraz kullanıp alıştıkça alışkanlığı gelişiyor. Hani burayı görecek mi? Bence görmeyecek. Ama ben göstereceğim ona. Hani şimdi bakın bıraktığım an görmekten vazgeçti. Az önce görüyordu sizin de görebildiğiniz gibi.
Şimdi oraya genelde yani yapılması gereken burada doksan derecesine geldiğiniz zaman çok büyük olasılıkla görüyor. Hala görmedi. Burası hareket sensörlü ışıklar olan bir otopark. O yüzden mümkün mertebe hareket ediyorum ki o görsün. Evet, şu an gördü. Şöyle Tesla Vision'dan gösterelim. Şurayı park edilebilir bir yer olarak bize gösteriyor. Başlat dedim. Bıraktım. Şu an direksiyon onda. Pedallar onda. Ben sadece aynalardan hem size göstermeye çalışıyorum. Aynalardan bir yandan da onun manevrasını izlemeye çalışıyorum. Bakın buradan ne kadar yakın geçiyor kolona. Hani aynayı çarptım diyen oldu birkaç kere. Ona bir şey diyemiyorum. Hani ben çok dar saçma yerlere girdim. Şimdiye kadar herhangi bir şey gelmedi başıma. Hani en son aynayla olan mesafesini gösteririm. Hop. Şu an tamam dedi. Ya bakın şuradan aynayla kolonun arasındaki mesafeye oraya en fazla bir avuç girer. Yani bir karış bile yok. Ee, şu tarafa da bakalım. Burada da aşağı yukarı işte kapının açılabileceği kadar bir boşluk var. Kameramız karşıda asılı. Altına da yumuşak bir şey koydum. Ne olur ne olmaz kamera düşer. Ee, zarar görmesin. Evet, çıktığımız yer orasıydı. Oradan buraya Tesla'nın otomatik park marifetiyle girmiş olduk. Vakit bulursam paralel parkı göstereceğim. Daha sonra Summon. En sonunda bir yola çıkıp geliştirilmiş otopilotun otoyolda, zaten onun dışında otoyol dışındaki yollarda hiçbir farkı yok standart otopilottan. Bize neler katacak e, otoyol kullanımında onları en azından anlatmaya çalışacağım. Böylece geliştirilmiş otopark e, içerikli video serimiz noktalanmış olur. Herkese teşekkürler.